Değerli arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bugünkü konumuz sınav korkumuzu nasıl yeneceğiz? Ve her yaş grubunda olan bir şey bu arkadaşlar, olağan bir şey bu. Hangi sınav grubuna girersek girelim, hepimizde olan bir stres çeşidi. KPSS olsun, AGS olsun, TYT olsun, hangi grupta olursak olalım, tekrar edeyim, hepimizde olan bir korku, ya atanamazsak ya kazanamazsak ne yapacağız gibisinden korkularımız var, kaygılarımız var. Yani özellikle tek seçeneği bu süreç olan, bu süreç tek çaresi olan arkadaşlarımız için bu videoyu hazırladık. Siz de sonuna kadar izleyin. İnşallah verimli olur diyelim. İlk slaytımız ekrana gelsin bakalım. Evet arkadaşlar, bir sınavlarla ilgili bir şey demek gerekirse öncelikle bir hazırlıklı olmak derim ben. Yani ilk maddeyi hazırlıklı olmak koydum ben. Planlı çalışma. Arkadaşlar sınavlara hazırlık sürecinizi planlı ve düzenli bir şekilde yürütmeye çalışın. Konuları küçük parçalara ayırın. Ve bu şekilde yaptığınız zaman öğrenmek kolaylaşır. Şimdi arkadaşlar hazırlıklıktan ben planlı çalışmayı ilk maddeye koydum. Neden? Çünkü plansız yapılan işler, çalışmalar başarısız olmaya mahkumdur. Ne yapacağız? Öncelikle planlı çalışacağız. İki, arkadaşlar tekrar yapacağız bu süreçte. Tekrarlarımız ne işe yarayacak? Öğrendiklerimizi düzenli olarak tekrar edeceğiz ve tekrar bilgilerimizin kalıcı olmasını sağlar. Bu da bize neyi katacak? Bu da sınavda bize hatırlamayı kolaylaştıracak. Dolayısıyla ben ikinci hazırlık kısmının ikinci maddesine de tekrarı koydum. 3. Deneme sınavları. Gerçek sınav ortamına benzer deneme sınavları çözmeye gayret edin. Bu sınav formatına alışmanızı sağlar ve zaman yönetimini geliştirir. Yani ne yapacağız arkadaşlar? Mesela atıyorum KPSS saat 10'da ise biz deneme sınavları hafta sonu saat 10'a koyabiliriz. Niye? Sınav formatına yakın olsun diye.
Böylece insan beyni de ne yapar? Kendini buna bu bir şekilde hazırlar. İkinci seçeneğimiz olumlu düşünmek. Birinci madde olarak kendine güvenmek. Arkadaşlar kendinize inanın ve bunu ben şu anki konuşmayı böyle sadece buradan okumak değil. Bunun bizzat deneyimini yaşamış biri olarak söylüyorum. Kendinize inanın ve başarılı olabileceğinizi düşünün. Bu da arkadaşlar ne yapar? Bizim stresimizi azaltır. Peki şöyle sorular geliyor. Hocam biz olumlu düşündük ama geçen senelerde kendimize güvendik ama geçen sene kaybettik. Şimdi arkadaşlar bir sınavda başarısız olduğunuz diye diğer sınavlarda da başarısız olacağınız anlamına gelmez bu. Şimdi biz olumlu düşüneceğiz. Elimizden geleni yapacağız. Yani oldu oldu, olmadıysa yani seneye gireriz veya başka bir şeye bakarız artık. Ama inanın insanın olumsuz düşünmesi de ona bir şey katmıyor. Ama olumlu düşünmek insanın ne yapıyor arkadaşlar? Motivasyonu arttırıyor. Böylece insanın stresi azalıyor. Dolayısıyla daha iyi bir şekilde ne yapıyor arkadaşlar? Hazırlık yapabiliyor. Kendini bu şekilde motive ediyor. Ama öbür türlü depresif bir halde ben yapamam, ben edemem şeklinde olan konuşmaları beyin alıyor. Bunu kendine göre <clears throat> analiz ediyor. Dolayısıyla vücuda da zaten o sinyalleri yolluyor. Ama olumlu düşünmede beyin öyle bir mesaj veriyor ki sisteme, insan vücudu olan sisteme öyle mesaj yolluyor ki dolayısıyla bu mesajlar sayesinde insanın stresi azalıyor, motivasyonu artıyor. Böylece çok güzel şeyler elde edilebiliyor. Başarıyı arkadaşlar hayal edeceğiz. Sınavda başarılı olduğumuzu hayal edeceğiz. Bu da zaten olumlu bir zihinsel bütünüdür. Negatif düşüncelerden uzaklaşma demişiz. Başarısızlık korkusu gibi negatif düşüncelerden uzaklaşın. Arkadaşlar ben bunu yapamazsam dünyanın sonu şeklinde. Yani dünyanın sonu değil yani. Bunu başaramazsak bile en azından ne yapacağız? Ya ben elimden geleni yaptım. Gerisi Allah'a kalmış bir şey yani. Ne yapacağız arkadaşlar? Yani yapacak bir şey var mı? Negatif düşüncelerden uzaklaşma derken biz elimizden geleni yapacağız. Yani insan negatif düşünceler insana hiçbir şey katmaz. Gerek sınavlarda gerek hayatta. Dolayısıyla ne yapacağız arkadaşlar? Bu düşünceleri artık bir an önce atmamız gerekiyor. Üçüncü slaytımız ekrana gelsin bakalım.
Stresi yönetmek. Şimdi arkadaşlar stres günümüz insanların en büyük problemi. Gerek sınavlarda olsun, gerek hayatta olsun stresi yönetemeyen insanlar maalesef çok yanlış düşüncelere ve kararlara girebiliyor. Nefes egzersizleri yaparak öncelikle böyle bir şey yapabiliriz. Bir, sınav öncesinde veya sırasında sınava girdik, artık o an geldi. Bu sırada arkadaşlar eğer çok stresliysek bile nefes egzersizleri yapabiliriz. Yani o esnada. Bu bizim sakinleşmemize, stres azaltmamıza yardımcı olur. Uyku, beslenme. Yeterince arkadaşlar uyuyun ve sağlıklı beslenin. Düzenli uyku ve sağlıklı beslenme zihinsel ve fiziksel sağlığınızı korur ve stresi azaltır. Özellikle ben şu maddeyi çok çok önemsiyorum. Uyku ve beslenme, kanalımızı takip eden arkadaşlarım bilir. Uykuyu ben ilk sıraya alırım. İkinci sırada beslenme. Çünkü yeterince uyuyan bir zihin güne daha enerji başlar. Enerjik halde başlar ve güzel çalışmalar elde eder. Ama yorgun, argın masanın başına geçtiğiniz zaman çalıştığınızdan da bir şey elde edemezsiniz. Yani bir şey anlamazsınız. Ama çalışıyoruz ama bir verim yok. Sonuç olarak masanın başındayız ama herhangi bir verim yok. Dolayısıyla uyku ve beslenme kısmında çok çok önemsiyorum. Mesela beslenme kısmını bize şimdi her insanın bünyesi farklı olduğu için tek işte şunu şunu yiyin diyemiyor insan ama tabii ki herkes kendi bünyesini bilir. Kendisine enerji verecek yemekleri, tahin pekmez gibi mesela veya haşlanmış yumurta gibi enerji oranı yüksek yiyecekler yiyebilirler. Bu süre zarfında abur cuburdan uzak durmak gerekmekte. Dolayısıyla böyle et veya protein içerikli yemekler insana enerji verir. Dolayısıyla böyle bir beslenme çeşidi kendinize göre yapabilirsiniz. Devam edelim. Üçüncü diğer slaytımız gelsin bakalım. Yardım almak. Şimdi arkadaşlar insan tek başına bu süreci kaldırmayabilir. Yani tabii ki kaldıran var. Bu süreci sadece böyle YouTube'dan da veya diğer dijital platformlar diyebileceğimiz veya dershaneye gidebileceğimiz yardım alarak da bu işi götüren ama tek başına da bu işin içinde olan arkadaşlarımın, öğretmen adaylarımızın özellikle olduğunu biliyorum. Dolayısıyla ne yapacağız? Eğer çok çok böyle artık yoğun bir stres altındaysak yardım alabiliriz bu konuyla ilgili. Çevremizde varsa danışabiliriz arkadaşlar. Okulumuzda rehber öğretmen varsa yardım alabiliriz. Dershanelerde varsa soru sorabiliriz. Yardım alarak bir şekilde halletmek gerekiyor arkadaşlar. Hiç kimse yoksa bile yorum kısmına yazdığım zaman bile ben birkaç elimden geldiğini esirgemem. Yardımcı olmaya çalışırım. Yardım almak da önemli olduğunu ifade edeyim. Diğer seçenek, diğer slaytımız ekrana gelsin bakalım. Sınav anında ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi biz her şeyi bitirdik. Sınav zamanı geldi. Ne yapacağız arkadaşlar peki? Burada heyecana kapılmayacağız. Biz çalıştık, elimizden geleni yaptık. Burada sakin olmaya çalışacağız. Eğer yine elimizden bu kadar şey yapmamıza rağmen yine heyecanımıza sahip çıkamıyorsak, yenik düşüyorsak derin bir nefes alın, su için, birkaç saniye dolaşın, bekleyin. Böyle sınav sırasında bu tür şeyler yapılabilir. Soruları dikkatli bir şekilde okuyun arkadaşlar. Soruları dikkatlice okuduktan sonra sorunun sizden ne istediğini bilin arkadaşlar. Yani soru bize ne istiyor? Direkt hızlı hızlı okuyup da ben zaman yetiştireceğim diye tedirgin olmayın. Bu sizin kaybınızı arttırır. Tedirginlik. Dolayısıyla ne yapacağız? Soruları dikkatli bir şekilde okuyup ondan sonra işlemlere geçeceğiz. Zamanı iyi kullan demişiz diğer maddemiz. Sınav süresini iyi yönetin. Kolay sorulardan başlayarak zamanınızı verimli kullanın arkadaşlar. Sorularla inatlaşmanın manası yok. Yani çözemediğimiz soruları sınav sonuna bırakabiliriz. Yani öncelikle atıyorum ilk 3 soruyu çözdünüz. Artık 5-6 da geldi. Hemen baktınız 7'de takıldınız. Hemen işaretleyip geçin. Diğer 8'e geçin. Ondan sonra sınav sonunda yine dönüp yaparsınız. Böylece zaman kaybı olmaz. Devam edelim arkadaşlar. Galiba zaten bu kadardı. Bizim zaten biliyorsunuz YouTube kanalımıza abone olup beğeni sayımızı çok böyle artması bizim için önemli. Böyle desteklerinizi esirgemeyin diyorum. İyi çalışmalar, saygıdeğer arkadaşlar.